Madde kullanımını anlamak kolay değildir. Özellikle kullanımın erken evrelerinde bunu anlamak çok daha zor olabilmektedir. Belirtilerin çoğu ergenlik dönemine özgü özelliklerle benzerlik göstermektedir. Madde kullanımına özgü belirtilerin çok az olduğuna dikkat edilmelidir. Uyuşturucu, uyarıcı madde kullanan kişilerde ilk değişiklik çevrelerinde yaptıkları değişikliktir. Yeni arkadaşlar edinirler. İlk kez madde kullanımı çoğunlukla bu çevrenin içinde olmaktadır. Madde kullanımında olası belirtiler anormal derecede uyku ve uyuşukluk hali, ani ruhsal değişiklikler. Sakin bir olarak tanıdığınız çocuk aniden sinirli ya da aşırı vurdum duymaz, umursamaz, hiçbir şeyle ilgilenmez bir kişiliğe bürünebilir. Konsantrasyon eksikliği, hafıza kaybı, baygınlık, halüsinasyonlar, okul, iş, eski arkadaşlara ve hobilere ilgi eksikliği, okul başarısında düşüş, geç saatlere kadar uyanık kalma veya çok uyuma, faaliyetler ve nerede olduğu hakkında gizlilik, yalan söyleme ve hırsızlık, yeni ve tuhaf arkadaşlar, sıra dışı kıyafetlere düşkünlük, elbiselerde ya da vücutta alışılmadık kokular, lekeler ve işaretler, alışılmadık tozlar, kapsüller, tabletler, enjektörler, iğne tarzı şeyler ya da yakılmış boya incelticiler, tırnak cilaları, borç para almada artış ya da sık sık harçlık isteme, arkadaşlarla sohbette şifreli ve gizli konuşmalarda artış. Aileler çocukları zararlı madde kullanımına başladıktan en az 2 sene sonra durumdan haberdar olmaktadır. Bu süre çok uzun bir süredir aslında. Bu nedenle ergenlerdeki değişiklikleri iyi takip edebilmek gereklidir. Madde yoksunluğu kullanılan maddenin cinsine göre farklı tablolar ortaya çıkarır. Huzursuzluk, sinirlilik, endişe yoksunlukta ortaya çıkan öznel belirtilerdir. Fiziksel belirtiler ise yine kullanılan maddeye göre değişmektedir.